Evet Osman Bey, çok teşekkürler. Ee, şöyle bir soru geldi. Ee, Selamünaleyküm ve rahmetullah. Sorum şu şekilde. Vefat edenler için Kur'an-ı Kerim'den ayetler ok- okunup sevabını vefat edene bağışlamak doğru mudur Osman Bey?
Vefat etmiş olanlar için e, Kur'an-ı Kerim okuyup da onun sevabını ona bağışlamak bu sünnette yeri olan bir uygulama değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabeler böyle yapmadılar. Kur'an-ı Kerim e, diri olanlara e, fayda verir. Yani onu okuyan kendisi ondan istifade eder. Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetleri, e, dua ayetleri okunabilir. Yani dua gayesiyle. Ama bu şekilde yani Kur'an-ı Kerim'in bizim Türkiye'de de çok yaygındır. Kur'an-ı Kerim'in belli başlı bazı sureler var. Hatta Tebareke suresi, Amme suresi vesaire. Sadece o surelerin olduğu kitapçıklar bile e, dağıtılıyor bazen, ya satılıyor parayla. Bu doğru bir şey değil. Kur'an-ı Kerim'i böyle e, sadece Arapçasını vefat etmiş birisine okuyup da onun sevabını ona bağışlıyorum demek, bu, bu İslamiyet'te uygun bir yol değil ve sünnette de yeri yok bunun. Ama okuyana kesinlikle faydası olacaktır. Eğer tercümesiyle beraber okursa. Çünkü Kur'an-ı Kerim kendisi söylüyor Kur'an okumanın amacını. Yani Allah'ın kelamından istifade etmenin yolu nedir? Onu okuyacaksınız, onu anlayacaksınız, üzerinde düşünüp hayata geçireceksiniz. Yani kendi hayatınıza uygulayacaksınız onu. Ancak bu şekilde Kur'an-ı Kerim okuyana fayda verir. Yoksa e, ölüye bu şekilde faydası olmaz onun ve doğru bir yöntem de değil. Yani biz yeni bir bidatı başlatmış oluruz böylece.
Evet, evet çok sağ olun.